Evet arkadaşlar, bugün bugün zeytin açma videosu yapıyoruz. Bu zeytinleri abimle ağaçtan toplamıştık.
Evet. Ağaçtan topladınız. Sonra birlikte kurdunuz mu onları?
Birlikte eve gö birlikte eve götürmüştük.
Hı hı.
Şekillendirmiştik, koymuştuk abimle.
Oo, çok iyi yapmışsınız doğrusu.
Sonra da şimdi açıyoruz.
Evet, hadi aç bakalım.
Açamıyorum.
Çok merak ediyorum.
Açamıyorum, açabilir misin?
Bakalım. Oo, tabii bu içinde ne var bunun? Nasıl aşamalardan geçirdiniz siz bu zeytini yapmak için?
Ee, şey, abim şekillendirdi söyle işte.
Tamam, neler yaptınız? Nasıl temizlediniz mesela? Onları anlat. Bilmeyenler olabilir.
Sola, sola, sola.
Suyla, hatta onun acılığını almak için sanki böyle karpuz suyu, evet, karpuz suyu koymuşsunuz.
Kablo suyu koymuştuk arkadaşlar. Şimdi döküyoruz.
Evet. Şimdi dök bakalım o nasıl olmuş zeytinlerin. Oo, çok güzel, mis gibi nefis nefis bir zeytin kokusu sardı burasını. Ertuğrul, çok güzel olmuş gibi görünüyor.
Dakika.
Peki bu suyu, bu bidonun içindeki suyu zamanla değiştirdiniz mi böyle belli aralıklarda falan, böyle içine tuz falan kattınız mı? Nasıl bir aşamaları oldu buna?
Evet, evet ve zeytinimiz.
Oo, bakın arkadaşlar ne güzel zeytin yaptılar. Ben hiç gerçekten böyle güzel kokusunu keşke gönderebilsem size. Bakın şöyle, yani müthiş bir zeytin yaptılar. Evet, bunu artık o zaman ne yapacağız? Sabahları kahvaltıda tüketeceğiz. Evet arkadaşlar. Bakın bu zeytinin aşamalarını hemen hızlıca ben de size anlatayım.
Videoya yorum, bir dakika, bir sonunda videoya yorum ve like atmayı unutmayın deriz.
Tamam. Evet, bu arada duydunuz e, Ertuğrul'u. Bu videomuza like atmayı, yani beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Çünkü bu videonun çekilmesini Ertuğrul çok istedi ve ona da video çektik. Zaman zaman artık Ertuğrul'un videoları da gelecek. Hemen hızlıca şu zeytini nasıl yaptık onu anlatayım. Ertuğrul'la Cavit Efe gidip ağaçtan zeytin topladılar ve ondan sonra onu bir güzel yıkadılar. Yıkadıktan sonra da şöyle bir e, pet şişeye koydular. İçerisine biraz karpuz suyuyla bir gece boyunca beklettiler acısını alsın diye. Ondan sonra e, ki günlerde suyunu değiştirdiler belli dönemlerde ve karanlıkta kapalı bir dolabın içinde durdu. Her gün böyle bir çalkaladılar. Şu şekilde böyle böyle çalkaladılar ve şu anda gerçekten tadını da çok merak ediyorum ama nefis bir zeytin yaptılar. Bu zeytinler bu arada arkadaşlar durdukça böyle siyahlaştı.
Bir ev, ev artı, artı ve abisi topladı ve dese.
Evet, Ertuğrul abisi topladı bu zeytinleri arkadaşlar. Bakın nasıl şahane, nasıl güzel, nasıl bakın, bakın, bakın yani böyle bir zeytin. Hani çocuklar yaptı bunu.
Böyle bir zeytin gördünüz mü? Bakın nasıl güzel, bakın. Tabii biz bunun suyunu devam değiştirdik. Ee, yaklaşık olarak bir iki aya yakın devamlı böyle salamura mı deniyor ona? Pet şişenin içerisinde işte devamlı çalkaladık, suyunu değiştirdik, tuz attık vesaire vesaire. En sonunda ama müthiş bir kokusu var gerçekten. Keşke e, o özellik de gelse telefonlara ama şu anda olmadığı için gönderemiyoruz. Kim bilir belki gelecekte.
Hadi bitsin anne artık.
Bitirelim mi artık?
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, Ertuğrul size bay bay yapıyor. Nerede, bu tarafa geç Ertuğrul. Evet, bay bay yap bakalım arkadaşlara. Evet, bu da Ertuğrul'un ilk videosuydu arkadaşlar.
Ya Allah, e, videoya, videoya like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Tamam. Duydunuz arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı da bekliyoruz çünkü Ertuğrul gerçekten çok heyecanlı.